Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğime geçiyorum. Kripto para piyasa değerimizin 1.8 trilyon civarına çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne %8'lik bir artış söz konusu. Bitcoin'de olan paranın miktarının 754 milyar dolar, Ethereum'da ise 330 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de zaten bu düşüşten hemen sonra hızlı bir şekilde toparlayıp 750 milyar dolarlar seviyesine çıkmıştık. Ethereum'da da 400 milyar dolarlar seviyesindeydik en son bu hafta sonu konuştuğumuzda. Şu anda Ethereum'un toparlanmakta, piyasa değeri anlamında birazcık Bitcoin'in gerisinde kaldığını görüyoruz ama o da eminim önümüzdeki günlerde toparlanacaktır. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza gelince arkadaşlar, dün de size anlattım. Hatırlarsanız Bitcoin dominansı eğer Bitcoin'in artışıyla beraber düşüyorsa bu olumlu bir şey. Bu altlar açısından olumlu karşıladığımız bir şey. En sevmediğimiz senaryo şurada 21, 22 ve 23 Mayıs tarihlerinde oluşmuştu. Ne olmuştu o tarihlerde? Bitcoin düşerken dominans yükselmişti. Bu hiç görmek istemediğimiz bir şey. Zaten o tarihlerde altcoin'lerde nasıl düşüşler olduğuna bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Şu anda Bitcoin dominansında %43.63 seviyesindeki destekten destek bulduğumuzu görüyoruz. Dominans artışı eğer Bitcoin fiyatının artışıyla eş zamanlı olarak gerçekleşirse bu endişeleneceğimiz bir şey değil. Umalım da bu artış olacaksa da 50 seviyelerine çıksa bile Bitcoin toparlanmasıyla beraber olsun. Bu süreçte altcoin'ler de Bitcoin'le eş zamanlı olarak hareketlerine devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Total 2 tablosu altcoin'lerin dolar paritelerini ele almak için kullandığımız toplam bir tablo, referans bir tablo. Dün hatırlarsanız şu alçalan trendin son günlerdeki düşüşle altına düştüğümüzü ama şuradaki paralel önceki tepe seviyelerinden destek bulduğumuzu söylemiştik. Dün bu alanın üstünde kapatmamızın oldukça iyi olacağını konuşmuştuk. Tam trend alanında kapattık, altına yine atmış olsak da bugün de tekrardan bu yükselen trendten destek bulmaya devam ediyoruz. Şunu bir fake out olarak kabul ediyorum çünkü bu trende halen riayet ediyoruz. Bu trendin üstünde kaldığımız müddetçe yükselen trendin devam ettiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerin dolar pariteleri anlamında. Altcoin'lerin Bitcoin paritelerine baktığımızda da referans göstergemiz Ethereum Bitcoin paritesi bildiğiniz üzere, onda da kritik direncimiz olan 69.400'ün üstünde günlük kapanış geldi. Yani bu esnada dominansın düşmesi tabii ki bununla paralel hareket eden bir şey. Dominans düşerken altların Bitcoin paritelerinin arttığını görüyoruz. Bu bildiğimiz bir şey. Altcoin'lerin hem dolar paritelerinde hem Bitcoin paritelerinde hareketliliğin devam ettiğini, şu anda dibin alıcılar tarafından değerlendirildiğini görüyoruz. En azından şu 2-3 gündür Gerçekleşen hareketlere baktığımızda. Ethereum dolar paritesine bakınca bunda farklı söyleyebileceğim bir şey yok. Ethereum dolar paritesinde 3100-3000 seviyesinin aşılmasının oldukça kritik olduğunu düşünüyorum. 3100'ün üstünde bir günlük kapanışla tekrardan yükselen trendin devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin'de üstümüzde hemen hemen 45.000 47.000 seviyelerine denk gelen bir direnç var. Birazdan bahsedeceğiz. Muhtemelen o direnci denememizle Ethereum'un bu direnci denemesi eş zamanlı olabilir. Dolayısıyla burada Bitcoin'in yapacağı hareket belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Ethereum önden de hareketini yapıp bunun üstüne kendini atabilir arkadaşlar. Şu anda ama Ethereum'da 3100-3000 seviyesini denemeye oldukça yaklaştığımızı görüyorum. Burası karar verici olarak karşımızda duruyor. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda Bitcoin'de 11 milyar dolarlık, Ethereum'da ise 15 milyar dolarlık bir hacim görüyoruz. Tether hacminin de oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Zaten bir süredir böyle onun yükselmeye devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna baktığımızda da şu anda piyasadaki ilginin gayet yerinde olduğunu bize gösteriyor. Bitcoin tekniğine gelince arkadaşlar dün bir hatırlatma yapacağım. Şu önceki geçtiğimiz günlerdeki diplerin Fibonacci Golden Pocket'ten olmuş olması trendin kuvvetli olduğunu gösterir demiştik. Burada ikili dip olması bu alanı daha da kuvvetli hale getirir. Aynı zamanda bu ikili diplerde bir pozitif uyumsuzlukla deneniyor olması şu anda bulunan dibin oldukça kuvvetli bir dip seviyesi olduğunu bize gösteriyor diye ifade etmiştik. Çok özür diliyorum, yanlış tıkladım. Evet. Şimdi an itibariyle her ne kadar 39.100 37.800 seviyesindeki direncimizin üstünde olsak da daha henüz üstünde günlük mum kapatmadık. Dün tam bu direnç alanının içinde günlük mumu kapattık. Bugün onunla beraber pozitif bir manzara var. 39.100'ün üstünde günlük mum kapatılmasıyla beraber bence önceki hedefimizin yolunda olduğumuzu teyit edecek bir gelişme olacak. Bir sonraki hedefimiz 47.100, 44.800 yani 47.000, 45.000 seviyesi diyebiliriz. Burası piyasada belirleyici kritik alan olacak bana göre arkadaşlar. 47.100'ün üstünde bir günlük kapanışla beraber trendin artık tekrardan yukarı yönlü olduğunu bana göre teyit edecek diye düşünüyorum. Ama burası da oldukça kuvvetli olacak. Hem burası paralel anlamda oldukça kritik bir direnç alanı, hem de dün de sizlere bahsetmiştim. Fibonacci'de şu tepeden bu dibe retracement'ı uyguladığımızda tam olarak üst kanadı Fibonacci 0.5'e denk geliyor. Dolayısıyla buranın aşılamaması durumunda bu hareket bütün şu olumluluklara rağmen bu hareket bir dead cat bounce dediğimiz ölü kedi sıçraması olarak nitelenecek bir hareket olur. Buradan kuvvetli bir reddedilme bizi en azından önceki diplere doğru taşıyabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla burası çok ama çok kritik. 47.100'ün alt üstüne Bir an evvel kendimizi atmamız gerekir buradan aldığımız tepkiyle beraber arkadaşlar. Dolayısıyla 39.100'ün üstünde bir günlük kapanışla beraber o yolun kendini teyit edeceğini, önümüzdeki günlerde burayı deneyeceğimizi düşünürüm. Bu alanın altında günlük kapanış şu anda görmek istediğim bir şey değil. Yani 37.800'ün altında bir günlük kapanışın tekrardan bizi buraya taşıyabileceğini düşünüyorum. Bakalım bugünün kapanışı bu anlamda önemli olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Fiyata kısa vadede etkisi olabilecek bir on-chain indikatör var. CryptoQuant'ın geliştirdiği Stable Coins Ratio MACD isimli. Arkadaşlar bu Stable Coins Ratio size Flood'umda da bahsettim. Dün de bahsetmiştim. Borsalardaki Bitcoin ve sabit coin oranını ortaya koyuyor. Eğer sabit coinler fazlaysa düşüyor bu metrik. Eğer Bitcoin miktarı fazlaysa artıyor. Burada ama arkadaşlar farklı bir metrik var. MACD'ye uygulamışlar. Arka planında nasıl bir matematik var bilmiyorum ama bu indikatörün bize söylediği şu sarı olan maviyi yukarıya doğru kırdığında fiyatta yukarı yönlü hareket görüyoruz. Yani belki de sabit coinlerin mala aktığını bize gösteriyor olabilir. Bunun yükselmesi burada bakın sarı maviyi kesiyor, yükseliş. Burada sarı maviyi kesiyor, yükseliş. Şurada da yukarıya çıktığımızda da dirençle karşılaşıyoruz. Yani Bitcoin oranı artmaya başlıyor demek bu borsalarda. Dolayısıyla güzel bir indikatör, şu anda kesişmeye, pozitif anlamda kesişmeye oldukça yakın olduğumuzu gösteriyor. Bakalım fiyata etkisi olacak mı? Önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz. Bu tabloyu beni izliyorsanız aşinasınızdır arkadaşlar. Deletion Proof paylaşmış. Realized Price Distribution. Bu tablo arkadaşlar bize fiyat bazındaki on-chain aktivitelerini gösteriyor. Eğer bu aktivitelerde fiyat bazında yüksek mumlar üstümüzdeyse o alanları direnç, altımızda ise destek olarak değerlendiriyoruz. Şöyle ki en son 2007 piyasasından beri en yüksek mumumuz şurada kaç seviyesindeydi? 56.300 seviyesindeydi. Burayı da hatırlarsanız biz önemli bir destek olarak konuşmuştuk daha 60.000 seviyelerindeyken ama destek olarak öyle çok etkili çalışmadı. Şöyle ki 37.500 seviyesindeki mum ondan daha kuvvetli bir mum. Çok ufak bir farkla daha kuvvetli bir mum halinde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla şu anda 37.500 seviyesi on-chain anlamında en büyük alımların yapıldığı şeklinde yorumladığımız ve altımızda olduğu için destek olarak değerlendirdiğimiz bir alan. 37.500'de buradaki benim teknik destek alanıma zaten hemen hemen şuralara denk geliyor. Dolayısıyla önemli olduğunu düşünüyorum ama 56.300 seviyesi de sadece bu da değil. O 53.700'den 58.800'e kadar, şu mumlar ise 53.700, en kuvvetli 56.300 seviyesi. Bu alan özellikle üstümüzde çok kuvvetli bir on-chain direnç olarak karşımıza çıkacak. Önümüzdeki günlerde konuşacağız. Şu anda bizi alakadar eden 37.500 ve onun altındaki 36.800 seviyelerine kadar gelen on-chain destek alanı arkadaşlar. 36.800 ile 37.500 altımızdaki önemli on-chain destekler olarak karşımıza çıkıyor. William Clemente'nin paylaştığı bir gösterge var ki size pazartesi günü attığım tweetlerde FLUD'umu büyük oranda arkadaşlar olumlu gördüğüm temel faktörleri büyük oranda bu panik satışlarla, manipülasyona bağlı panik satışlarda büyük oranda yeni yatırımcının Bitcoin sattığını söylemiştim. Büyük oyuncuların, madencilerin, uzun vadeli yatırımcıların satma eğiliminde olmadığını söylemiştim. Şu anda Spent Output H Bands On-Chain indikatörü de bunu ortaya koyuyor. Alttaki şu kırmızımsı alanın yükselmesi ve turuncu alanın yükselmesi var. Burada bu bize şunu söylüyor. Bu son satışlarda bu Bitcoin'lerin aktif olduğunu söylüyor. En aktif olanlar arkadaşlar son 1 ay ile 3 aylık dönemde alınmış olan Bitcoin'ler. Daha az aktif olan, yani daha az el değiştiren ise 3 ile 6 aylık Bitcoin'ler. Yani bu şu demek, şu fiyat aralığında yılbaşından Nisan'a kadar olan dönemde alınan Bitcoin'ler büyük oranda satılmış. Yani daha yeni piyasaya dahil olan insanlar Elon Musk FUD'u, işte Çin FUD'u ve diğer detaylı bir şekilde anlattık bunları, 8-9 tane FUD'dan bahsettik. Bu faktörlere bakıp panikle satmışlar. Büyük oyuncuların satmıyor olması da bana piyasa anlamında daha güven veren bir temel faktör olarak anlatmıştım uzun uzadıya, eminim o FLUD'u okumuşsunuzdur çalışmalarımı seviyorsanız. Bu da bir kanıt olarak, yeni bir güncel veri olarak karşımızda duruyor. Kısa vadeli yatırımcıların hareketlerini ortaya koyması açısından şu da önemli. Dün bu SOPR'den ve Flood'umda da pazartesi günü de bahsetmiştim. Toplam SOPR'den bahsetmiştim. Bu ise kısa vadeli yatırımcıların hareketlerini ele alan SOPR indikatörü. Mart'taki düşüşte de böyle bir dip yapıp çok hızlı bir şekilde toparlamıştık. Tekrardan yani önce zararına bir satış, daha sonra hızlı bir toparlanma. Toplam SOPR şu anda 1'in üstünde halen daha, o güzel. Daha burada kısa vadeli SOPR'de 1'in üstüne çıkmadık ama çıkmak üzereyiz. Çok hızlı bir şekilde toparlandığımızı görüyoruz. Bu da pozitif bir gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Yine Flood'umda bundan bahsetmiştim. Çok önemsediğim bir on-chain indikatör Net Unrealized Profit and Loss indikatörü. Arkadaşlar hatırlarsanız bunda o flood'umda Belief ve Denial bölümüne, yani yeşil olan alana tekrardan çıkmamız gerekliliğini söylemiştim. Şu anda negatifiz, altındayız ama şurada 2017 boğa rallisine bakarsanız bunun altına indiğimizde hep burası destek olarak çalışmış. SOPR'deki bir seviyesi gibi. 2017 boğa rallisinde 4 sefer bu şekilde destek bulmuşuz. 2013'te 3 sefer bulmuşuz. 2011'de 2 sefer bulmuşuz. Şu anda ilk defa denedik. Buradan destek bulup tekrardan yeşile geçmesi durumunda şu mumların, bu da önemli bir on-chain pozitif gösterge olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Olumsuz olabileceğini düşündüğüm bir haber var. İran 22 Eylül'e kadar madencilerin aktivitelerini, onlarda biliyorsunuz sertifikalı madenciler var. Özellikle İran'ın enerji kaynaklarından faydalanıyorlar. Teşvik ediyor hükümet bunları. 22 Eylül'e kadar bunların çalışmalarına ara vermeleri konusunda Hasan Ruhani'nin bir kararı söz konusu. Bunun sebebi büyük şehirlerde Tahran başta olmak üzere elektrik kesintilerinden sorumlu olmaları arkadaşlar. Dolayısıyla 22 Eylül'e kadar madenciler İran'da çalışamayacak. Aynı zamanda Çin'de madenciler için bir yasak söz konusu. Bu madencilerin Kazakistan başta olmak üzere başka ülkelere kendilerini taşımaları söz konusu. İşte Elon Musk'la Saylor'ın teşviğiyle beraber belki Amerika Birleşik Devletleri'nin taşınmaları söz konusu. Bunlar sadece spekülasyon ama şöyle bir gerçek var ki önümüzdeki günlerde, aylarda hash rate'de dramatik düşüşler olabilir. Hash rate'de dramatik düşüşler olması durumunda Nisan ayında bunu gördüğümüz üzere fiyatta da düşüşler bunu takip edebiliyor. Dolayısıyla bu şu anda arkadaşlar teknik anlamda dün bir arkadaş aksini söylüyorum gibi bir yorum yapmış. Hem ona hem de sizlere cevap vereyim. Teknik anlamda 20 haftalık hareketli ortalamanın ve RSI 56 seviyesinin altında olduğumuz için teknik anlamda ayı piyasasında olduğumuzu söyledim. Ama temel anlamda şu anda piyasa olumlu gözüküyor. Bu da büyük oranda büyük oyuncuların hareketlerine baktığımızda biz bunu ortaya koyuyor. Ama temel anlamda bunu da eklemek isterim ki önümüzdeki aylarda hem İran'ın etkisiyle hem Çin'in etkisiyle bir hash rate'de dramatik düşüş olursa, henüz yok. Böyle bir düşüş olması durumunda arkadaşlar bu negatif olarak fiyata yansıyabilir. Madencilerle alakalı bir negatif faktör de şu olabilir ki şu anda yok. Onu söyleyeyim, şu anda madencilerin satmadığını ortaya koyan Balance in Miner Wallets On-Chain indikatörü de bize söylüyor ki şu anda madenciler satma eğiliminde değil. Onların zaten dramatik satışlarında bu sarı çizgi yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Şu anda sabit bir hareket var. Ama önümüzdeki günlerde mecburi hash rate düşüşüyle beraber satış tarafına geçebilirler. Bakalım, izleyeceğiz. Bu temel anlamda olumsuz bir faktör olarak karşımızda duruyor. Diğer on-chain metriklere baktığımda genel itibariyle olumlu bir hava var. Teknik anlamda ayı piyasasının demem gerekiyor. Çünkü öyle konuşmuştum, öyle inanmaya devam ediyorum. 20 haftalık hareketli ortalamanın üstüne ve RSI 56'nın üstüne çıkmadığımız müddetçe de boğa piyasasındayız demeyeceğim. Dolayısıyla şu anda bir kararsızlık var. Aslına bakarsanız bunların hepsini ortaya koyduğumuzda bunları sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.